Merhaba değerli üreticilerimiz, yeni bir bilgilendirme videosuyla daha sizlerle beraberiz. Malum geçmiş olduğumuz haftalarda doğal afetten dolayı ülkemizin birçok farklı noktasında üreticilerimiz maalesef zarar gördüler. Çiftçilik dünyanın her zaman en zor meslekleri arasında diye ifade ediyorum. Tabi bunun içerisinde bilgi birikimin yanında bir de işte böyle doğal afetlerle de mücadele etmemiz gerekiyor. Ancak doğal afetlere çiftçi olarak yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Burada yapabileceğimiz en önemli noktalardan bir tanesi sigortalatmak ürünlerimizi ya da hayvanlarımızı ki bu tarz durumlarda zararımızın karşılanabilir durumda olsun. Biz de bu kapsamda geçmiş olduğumuz günlerde bir anket başlatmıştık. Hem bu anketimizin sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyoruz, hem de Tarsim'le ilgili neleri doğru neleri yanlış biliyoruz. Bunların hepsine tek tek değinmek istiyoruz. Gelin öncelikle anketimize başlayalım. Öncelikle ben anketimize katılan tüm üreticilerimize teşekkür ediyorum. Toplamda dört yüz kırk iki tane üreticimiz e, hayvancılık mı yapıyorsunuz, ziraat mı sorusuna cevap vermişler. Sizlerin de ekranda görmüş olduğunuz gibi yüzde altmış yedimiz hem hayvancılık hem ziraatla aynı anda uğraşmakta. yüzde yirmimiz hayvancılık yapmakta, yüzde onumuz da sadece ziraatla uğraşmakta. Aktif Tarsim sigortanız var mı diye sorumuzda ise dört yüz kırk dört tane üreticimiz cevap vermiş. yüzde elli iki nokta dokuzu evet demiş, yüzde kırk yedimiz hayır demiş. İnşallah bu oranlarımız yüzde doksan, yüzde yüzlere varacak kadar şekilde evet olur diye temenni ediyoruz. Daha önce Tarsim sigortası yaptırdınız mı? yüzde altmışımız daha önce Tarsim sigortası yaptırmış. Tarsim yaptırmayı düşünüyor musunuz sorusunda ise yüzde kırkımız evet demiş, yüzde otuz yedimiz belki demiş, yüzde yirmimiz hayır demiş. Tarsim kime ait sorusu, bunu sormamın sebebi birçok üreticimiz Tarsim genelde böyle özel bir şirket sanıyorlar. Tarsim devletin bir kuruluşu arkadaşlar. Herhangi bir özel şirket değil. Onun için buraya yatırdığımız paralar geri mutlaka çiftçilerimize dönüyor. Bundan dolayı kesinlikle Tarsim sigortası da yaptırmamız gerekiyor. Çünkü havuzda ne kadar çok üretici olursa Tarsim kapsamını o kadar genişletebilir ve prim miktarları da bir o kadar azalacaktır. Çünkü bunu şöyle değerlendirelim. Tarsim'de örnek veriyorum bin tane kişi varsa on kişinin zararı olduğunda bunun ne kadarını ödeyebilir? yüz bin kişi olursa bu sayı nasıl olur? Bu şekilde değerlendirmek lazım. Biliyorsunuz geçmiş olduğumuz Şubat ayında çok büyük bir deprem felaketi geçirdik ve hepimiz oradaki üreticilerimize, vatandaşlarımıza elimizden geldiğince maksimum derecede yardımda bulunduk. Burada da sigorta yaptığımızda sigortaya verdiğimiz parayı aynı bu şekilde düşünebiliriz. Yani bizim sigortaya ödediğimiz para mutlaka bir başka çiftçi kardeşimizin oradaki e, karşılaşmış olduğu zararını ödüyor. Yani biz dolaylı olarak aslında Tarsim aracılığıyla bir başka üreticimize yardım etmiş oluyoruz. Yani biz A B C şirketi değil, devlet kontrolünde, devletin himayesinde e, zarar gören üreticilerimiz aslında onların elinden tutup ayağa kaldırıp çiftçiliklerinin devam etmesini sağlamış oluyoruz ki bu bence sürdürülebilirlik anlamında en önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü bütün emeğimizi harcıyoruz ve en sonunda hasat edeceğiz. O süreçte zarar gördüğünde her şey gitmiş oluyor ya da hayvanlarımızın hepsi bazen elektrik çarpma sonucu ya da zehirlenme sonucu ölebiliyorlar. İşte bu noktaların hepsinde bizlerin diğer üreticilerimize yardımcı olma anlamında mutlaka hepimizin Tarsim yaptırması gerekiyor. Bugüne kadar doğal afet yaşadınız mı sorusunda yüzde kırk beş evet, yüzde elli dört hayır.
Değişen iklim sebeplerinden dolayı artık günümüzde çok fazla doğal afetler maalesef meydana gelmekte. Görünen o ki ilerleyen süreçte de yine aynı şekilde devam edecek. İşte bu kapsamda hepimizin mutlaka TARSİM yaptırması gerekiyor. Doğal afet yaşadıysanız maddi zararınız bugünkü değeriyle ne kadardır sorusunda grafikte gördüğünüz gibi çok farklı rakamlarda, birçoğumuz daha büyük rakamlarda zarar görmüş. Bunu siz de ekranı durdurup inceleyebilirsiniz. Bu anketimizden de görmüş olduğumuz gibi birçoğumuz aslında Tarsim'le ilgili detaylı bilgiye sahip değiliz. Çünkü domuz zararı karşılanıyor mu, kuraklık karşılanıyor mu, merada yılan sokması vesaire olduğunda ya da hayvanlarımıza elektrik çarpma sonucu TARSİM kapsamına giriyor mu sorusuna genellikle ağırlıklı olarak bilgim yok cevabı gelmiş değerli üreticilerimiz. Ben tek tek şöyle hızlıca değinmek istiyorum. TARSİM domuz zararını artık karşılıyor. Kuraklık, köy bazında kuraklık değerlerini eğer poliçenizde bunu işaretlerseniz karşılıyor. Yine merada yılan sokması, zehirlenme ve benzeri durumlar olduğunda ya da hayvanlarımıza elektrik çarptığında bunların bedellerini karşılıyor ki bunların özellikle hayvancılık anlamında dar, e, hastalıktan değil de kaza ile olan e, ölümlerin sonucunu TARSİM dar kapsamlı dediğimiz daha küçük rakamlara yapabileceğimiz bir sigortalama modeliyle kapsıyor değerli üreticilerimiz. Onun için mutlaka özellikle hayvancılarımızın e, belki sağlık sigortasında tercih yapabilirler ama dar kapsamlıyı kesinlikle hepsinin yaptırması gerekiyor. Yine bir dekar tarlanın ortalama sigorta bedeli kaç T L diye sorduğumuzda az önceki sorularımız gibi bunda da birçok üreticimizin maalesef tam olarak bir bilgisi bulunmamakta. Bu her ikisiyle ilgili az sonra size hemen net rakamları birlikte nasıl görebiliriz? Çünkü artık TARSİM bunu online'da poliçe bölümünden rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ben size birkaç tane örneğini uygulamalı olarak göstereceğim. Yine anketimizde hayvancılık yapıyor musunuz ve tarımsal üretiminiz kuru mu, sulu tarım mı? Bunu da ekranlarda siz de gelen cevapları görebiliyorsunuz. Tarsim'le ilgili e, müşteri hizmetlerini arayarak aslında birçok konuda detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Onun için ekranda sizlere numarasını bırakıyorum. Siz de oradan direkt arayabilirsiniz. Gelin şimdi hep beraber e, az önce söylediğim gibi bir tane hayvanımızın ya da bir dekar tarlamızın maliyeti ne kadarmış? Bakalım TARSİM bu kadar büyük rakamlar mı yoksa hepimizin erişebileceği rakamlar mı? Bunu da bakmış olalım. Evet değerli izleyiciler, Tarsim nokta gov nokta tr adresine girerek hemen online uygulama girişinden online prim hesabı bölümüne tıkladığımızda sizlerin de ekranda gördüğü gibi süt sığırı, besi, küçükbaş, bitkisel sera, su ürünleri, kümes, arılı kovan, ağaç, fidan, kuraklık, gelir koruma sigortası her biri var. Ben buradan hızlı bir şekilde öncelikle bitkisele girmek istiyorum. Hemen arazi yüksekliğini seçiyoruz burada. yüz elli iki yüz elli metre dedik. Ee, İzmir'i bulalım. Daha sonra Tire ilçemizi seçelim. Arkasından merkez dedik. Köyümüz, herhangi bir köyümüzü seçiyorum. Kurşak diyelim. Ürün grubumuz e, buradan tarla ürünleri diyelim. İlçemizde en çok olan ürünlerden bir tanesi mısır silajı. Ki bu bölgedeki üreticilerimizin en çok dert yandığı noktalardan bir tanesi domuzlar. Domuz da TARSİM kapsamında giriyordu. Burada ürün çeşidi herhangi bir tanesini seçiyoruz arkadaşlar. Birim kilogram bedeli ürünümüzün iki lira diyelim yüksek çıkması için. E, rekor kıran bir üreticimiz olsun. Dekardan yedi ton Toplam verim aldığını belirtelim. Alttaki harfleri yazıyoruz ve hesapla dememiz yeterli. Evet, sizlerin de görmüş olduğunuz gibi sigorta bedeli olarak on dört bin T L geldi. E, toplam poliçe iki yüz otuz beş lira e, değerli üreticilerimiz. Bunun yüzde ellisini devlet karşılıyor. Geriye yüz on yedi nokta altmış T L sizin ödemeniz gereken bedel. Yine burada baktığımızda dolu, fırtına, hortum, yangın, heyelan, deprem, sel ve su baskını, yaban domuzu zararı ve taşıt çarpması verilen teminatlar altında. Yine kabul tarihi ve bitiş tarihlerini de görüyorsunuz. Bunların daha detaylısını zaten sigorta yaptırırken yaptırdığınız noktada sizlere bilgilerini vereceklerdir. Nerede sigorta yaptırabilirim diyorsanız Ziraat Bankası'nda, Tarım Kredi Kooperatifinde de, yine diğer sigorta acentelerinde de, Tarsim'le anlaşması olan sigorta acentelerinde de Tarsim sigortasını yaptırabilirsiniz. Bunların hangisinde yaptırsanız yaptırın, olay direkt Tarsim'le ilgili değerli üreticilerimiz. Gelin şimdi bir de tekrardan herhangi bir tane hayvancılıkla ilgili süt sığırını seçelim. Burada bakın geniş kapsamlı ve dar kapsamlı olmak üzere iki tane tarife var değerli üreticilerimiz. Ben özellikle mutlaka hepinizin dar kapsamlı işte hırsızlık teminatı bakın var. on altı kırk sekiz ay arası on tane hayvanımız var diyelim. Hesaplama basit olsun diye kırk dokuz ay üzerinde on hayvanımız var diyelim. Bir tanesinin fiyatına altmış bin T L diyelim bir tane fiyatına. Diğerinde de seksen bin lira diyelim. Bakalım rakamlar ne çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi ekranlarınızda toplam prim bedeli otuz beş bin T L çıktı değerli üreticilerimiz. Bunun on yedi bin altı yüz kırk lirasını bakanlığımız ödüyor. Geriye kalan on yedi bin altı yüz kırk lirasını siz ödüyorsunuz ve burada da yine beş eşit takside bölünebiliyor. Taksitli olarak ödeme yapabiliyorsunuz. Ee, yine bunlardaki önemli noktalardan bir tanesi, bu yıl herhangi bir zararınız olmadı. Gençsiniz, kadın üreticilerimiz sigorta yaptırdıysa bunlarda da ekstra indirimler oluyor. Bakın toplam sigorta bedeli bir milyon dört yüz bin T L ama vereceğimiz para on yedi bin altı yüz kırk T L. Aslında bunu da hayvan sayısına böldüğümüzde sekiz yüz seksen lira gibi bir rakama tekabül ediyor ki birçok kazadan hayvanlarımızı kaybettiğimizde kaybedeceğimiz değerin haddi hesabı yok. Eğer biz yaptığımız tarımsal çiftçilik faaliyetini sürdürebilmek istiyorsak mutlaka Tarsim sigortasını yaptırmamız gerekiyor değerli üreticilerimiz. Sizler de bu web sitesini kullanarak diğer kendinize ait bütün her şeyin birim fiyatlarını görebilirsiniz. Sizlerin de gördüğü gibi rakamlar aslında çok da öyle düşündüğünüz gibi büyük rakamlar değil. Çok küçük rakamlara hem hayvanlarımızı hem de tarımsal ürünlerimizi sigortalatabiliyoruz. Ben genelde üreticilerimize Tarsim anlatırken şöyle söylüyorum. Abi işte yirmi otuz yıllık bir üretim ömrümüz varsa belki yirmi otuz yılda başımıza bir defa bir afet gelecektir. Ama o afetin bedelinde kaybettiğimiz miktar Tarsim'e vereceğimiz paradan çok çok daha fazla olacaktır. Ki Tarsim'e verdiğimiz para zaten boşa gitmiyor. Mutlaka bir çiftçi kardeşimizin görmüş olduğu zararı karşılıyor. Onun için sizlerden hepinizden ricam mutlaka tarımsal alanlarımızı ve hayvanlarımızı sigorta yaptıralım ki bu tarz afetlerle inşallah bir daha karşılaşmayız ama karşılaştığımızda da rahatlıkla sürdürülebilirliğimizi devam ettirebilmek anlamında Çok ama çok önemli. Bazen şunları duyuyoruz. Farklı üreticilerimiz e, serzenişte bulunuyorlar. İşte gelen eksperlerden dolayı vesaire gibi farklı farklı sorunları iletiyorlar. Bu tarz durumlarda mutlaka TARSİM'e ikinci bir itiraz hakkınızın olduğunu unutmayın değerli üreticilerimiz. Bir başka bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Bol, bereketli ve aynı zamanda afetsiz günler diliyoruz. Hoşçakalın.